Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Nâkıs fiilinin konusunu işleyeceğiz ve alıştırmalarını yapacağız. Evet, başlığı yanlış yazmış. Ecvef değil, bunu nakıs yapalım. Şuradaki gibi. Evet, çekimini ve e, zamirlere göre e, çekimini, dönüşmeleri işleyeceğiz. Şimdi nakısla lefif fiil e, sonları itibariyle aynı fiiller. E, bunların çekimlerini tek tek görmek lazım. Babına göre, orta harekesine göre e, ve kök harfine göre değişme oluyor. E, bunun için bir video çektim. Ona bakarsanız daha iyi olur. Burada çekimleri vermiyor. E, ama e, farklı bablardan fiiller alıştırmalarda gelecek. Şimdi neymiş nâkıs fiil? Meşe, saha, radiye. Evet, bazı fiiller böyledir. E, son harfi illetli olan fiillere nakıs diyoruz. Bunlar meşe yemşi gelmiş. Buna ikinci bab diyoruz değil mi? Darabe yadribu gibi. İkinci babtan. Saha yashu birinci babtan. Radiye yarda yazmamış. Yarda dördüncü bab oluyor. Ushu e, o da emri oluyor. Genelde buraya mazi, buraya muzari, buraya emirleri yazıyordu ama burada farklı bir sıralama gütmüş. Evet. Ahiruhu harfu illetin. Sonu yani son harfi illet harfidir. Son harfi illet harfi olan fiillere nakıs fiil denilir. Oh, e, tabi burada kök harflerine bakıyoruz değil mi? O da önemli. Yani buradaki e, illet harfi sonradan gelmiş bir zamir vesaire değil. Ona dikkat edeceğiz. Tuhdeful illetu ize ittasalet bil fi'l. Evet. İllet harfi fiille bitiştiğinde gelir. Ne bitiştiğinde? Vavul cemaati. Cemaat vavı. Evet. Meşev. E, yani meşeyu demeyeceğiz. Meşev diyeceğiz. Buradaki illet harfi e, düşecek. Tavut te'nis sakineti. Sakin müenneslikte mazide bunlar da düşüyor. Meşe, meşeya, meşev, meşet, meşete, meşeyne diye devam ediyor. Evet. Yani hüm ve hiye'de e, illet harfi düşer. Tuhsefu fi emril muhatabi, muhatap emrinde yani enteye olan e, göre zamir, e, ente zamirine göre olan emirde, yani kısaca emri hazırda e, yine hasfedilir. İmşi diyoruz. Sondaki ilet harfini düşürüyoruz. Tabi bu sadece ente'de düşer. Diğerlerinde düşmez. Geri gelir. İmşi, imşiye, imşu, imşi, imşiye, imşine diye çekilir. İn kânetil elifu fi nihayetil fi'lil nakıs, eğer elif nakıs fiilin sonundaysa fe asluhâ vâvun ev yâun. Onun aslı, orijinali vav veya ya'dır. Evet, kök harfleri içerisinde elif olmaz. Ecvefte de bu öyledir. Yani kâlenin kökü kaveledir. Sonradan elife dönüşmüştür. Nakısta da bu şekilde. Ee, Radiye de bellidir okunduğu için ama meşe ve sahada, meşede bu ya'dır, sahada vav'dır. Bunu yazılışından da anlayabiliyoruz. Sahada eğer kökü elifse mazide düz elifle yazılıyor. Ya ise elifi maksure ile yazılıyor. Bu şekilde de görebiliriz. Evet. İnkânetil elif dedik. Bu vav veya ya'dır. Vav veya ya olduğunu nasıl bileceğiz? İşte mazide burada görebiliyoruz ama bazen göremeyeceğiz bunları. Ee, gerekirse sözlüğe ikisine de bakacağız. Yani e, bunun kökü meşevve midir, meşeye midir? Sözlükten bakmamız gerekebilir bazı durumlarda. E, mastardan da veya muzariden anlayabiliyoruz babının. Ve na'riful asle bil isnadi ila zamair ref. Evet, kökünü ref zamirlerine bitiştirerek biliriz. Değil mi? Çekimin varsa önümüzde metin olarak oradan da bilebiliriz. Da'ada mesela da'av neden itibaren da'avte da'avtume da'avtum diye devam ettiği için evet, demek ki bunun kökü vav'mış. Buradan anlarız. Meşe işte meşeyne, meşeytüme, meşeytüm, meşeyte, meşeytüme, meşeytüne, meşeyti, meşeytüme, meşeytüne, meşeytü, meşeyne diye çekildiği için evet, buradan kök harfinin y olduğunu kavrayabiliriz. Evet, gelen cümlelerdeki nakıs fiilleri ayırt et. Belirle, altını çiz. Sadece fiillere bakalım. E, mastarları söylemeyelim. Evet. Meşev, değil mi? Meşev, e, meşe, meşeye, meşev geliyor. Yürüdüler. E, lefifi, şey nakısı e, ya-i olmuş oluyor. Meşe, yemşi ikinci baptan gelir. Evet. Nesiye, o ikisi unuttu. Nesiye, nesiye, değil mi? Dördüncü baptan.
Evet, İttehaze'nin kökü ehazedir. Meh, mehmuzdur. Evet, nakıs değil. Evet, bu e, muzaaftır. Şeddesinden anlıyoruz. Ya'fune. Şimdi başında en var. E, nunu düşmediğine göre nasb halinde erkeklerin nunu düş, düşüyor. Demek ki bu müennes. Hünneye göre. En ya'fune, o kadınların bağışlamaları. Evet. En ya'fune. Evet. Ya'fu, ya'fu, ya'fuvani, ya'fune, ta'fu, ta'fuvani, ya'fune. Bunun müzekker ile müennesi aynı gelir. Burada nunun düşmemesinden bunun müennes olduğunu anlıyoruz. Yani başında en var. Başında en olmasaydı o zaman ikisi de olabilirdi. O zaman da cümlenin girişinden anlayacaktık. Ne ya'fu ve o erkeğin affetmesi. Evet. Kaza hükmetti, hüküm verdi, belirledi. Değil mi? Kaza yakdı ikinci baptan gelir. Afa ya'fu birinci baptan affetti. Evet. Heda yol gösterdi, hidayet etti. İkinci baptan. İktedi. Burada şuna da dikkat edin. Bu ikteda yaktedidir. Evet. Bir şeye e, tutunmak, yani bir şeyi yerine getirmek. Bunun kökü kade ve. İkteda yaktedi. Bu hi zamirdir. Mef'uldür burada. Değil mi? Onların hidayetine, onların tuttuğu yola uy anlamındadır. Emre hazır. İftial babından nakıs fiildir. Nakıs-ı yai emre hazırdır. İkteda, yaktedi, iktedi. Cezm halinde illet harfi düşüyor. Yeneha, neha, yeneha. Üçüncü baptan fiili muzari yasaklıyor, alıkoyuyor. Salla, yusalli, e, namaz kıldı. Alale olursa işte salavat getirdi. Evet, seka suladı, su verdi. Yani bir insana veya bir bitkiye su vermeye seka kullanılır. Seka yeski ikinci baptan. Tevelle, bunun kökü veleye tabi. Lefiftir bu. Lefifi bir sonraki derste işleyeceğiz. Evet. Rameyte, Roma, Roma'ya, Romev, Ramet, Ramete, Rameytne, Rameyte, Rameytüme, Rameytüm. Rama'da onun hüveye göre olanı. Attı fiili. İkinci bab. Haşiye yakşa dördüncü bab. Korktu, ürperdi.
Evet. Yahşevne cezmi olacak. Yahşevne bunun muzarisi e, dördüncü baptan geldiği için değil mi? E, yahşune demiyoruz. Yahşevne diyoruz. Korkuyorlar. Evet. Heda yehdi yol gösteriyor, hidayet ediyor. Cera yecri koşuyor veya su için kullanılıyor burada. Nehirlerin akması değil mi? Akıyor. Evet. Tecri. Hiye'ye göre değil mi? Enhar olduğu için e, akılsız cemiller müfret müennes hükmündedir. Tecri gelmiş. Evet. Sa'a çabaladı. Fiile kullanılır zaten. Sa'a fi bir şeye gayret etti. Göz çabaladı. Sa'a yes'a üçüncü bab oluyor. Evet, bablarını da not edin. Manaları, babları, fiilleri o şekilde öğrenelim. Evet, ne dedik? Ecvef, nakıs, lefif. Bunlar da e, çekiminden önce babını öğrenmemiz lazım. Cera, yecri, ikinci bab. Ee, burada yine aktı yukarıdaki fiil. Kaza, kaza hükmetti, e, emretti anlamına geldi yukarıda. Bir de bir vakitle gelirse e, kaza geçirdi anlamına gelir. Değil mi? Tatilini geçirdi. Kaza yakzî. Yakzî yazacağız. Buraya da yecri. İkinci babtan ikisi de. Neha yeneha. Üçüncü bab. Yeneha. Nesiye yense. Dördüncü bab. Gaza yagzu. Birinci bab. Beka yebki. Ağladı. İkinci bab. Seka yeski. İkinci bab. Meşa yemşi. İkinci bab. Saha yashu. Uyandı, ayıldı. Birinci bab. Gördüğünüz üzere çoğunlukla ikinci babtan geliyor nakıs fiiller. Evet. Nakısı ya'i, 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 vavi, ya'i, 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 vavi. Değil mi? Elifle yazılanlar. Vavi, diğerleri ya'i olmuş oldu. Tercüme edelim. Ee, nehir tarlalar arasında aktı. Bunu akıyor diye çevirmiş olduk. Evet. Bursa dağlarında güzel bir tatil veya izin geçirdi. Evet. İmtihan vaktinde çocuğunu oyundan, oynamaktan alıkoydu, yasakladı. Çocuğuna oyun oynamayı yasakladı. Kitabını evde unuttu.
Büyük bir cesaretle pek çok savaşa katıldı. Değil mi? Gaza gazevatin savaşa katıldı diye tercüme edelim. Evet. Samimi veya ihlaslı arkadaşını kaybetmekten dolayı, değil mi? Fekade bu. E, ikisi Kur'an'da fekad diye çok geçer. O F atı F'si kat tahkik edatı. Bu fekade yefkidu. İkinci baptan. E, bu mastarı gelmiş. Kaybetmek. Evet. İhlaslı arkadaşını kaybetmekten dolayı ağladı. Evet, ağaca su verdi diye tercüme edebiliriz. Evet, tarlalar arasında canlı ve mutlu bir şekilde, canlılıkla ve mutlulukla yürüdüm. Hasta e, ameliyattan sonra narkozdan uyandı. Muhaddir uyuşturmak anlamı da var. Burada narkoz. Evet. Nâkıs fiili emre çevir diyor. Tabii emre çevirirken e, emre hazır yapacağız. Çünkü bu kitap emri gaybi hiç anlatmadı. Alıştırmalarda da istemedim. Nesiye yense, tabii önce muzarisini yapacağız ki emri yapabilelim. Nesiye yense inse. Evet, sonunda inse. Unut. Bakiye yebqa ibqa. Kal. Afa ya'fu u'fu. Sondaki illet harfleri düşüyor. U'fu. Bağışla. Bena yebni ibni. Evet. Bina et, inşa et. Da'a yed'u ud'u. Radiye yarda irda. Razı ol. Cera yecri icri. Koş. Sa'a yes'a. Üçüncü bab. İs'a. Rama yermi irmi. Evet. Dört, dört, bir, iki, bir, dört, iki, üç, iki. Hemen bablarını söyledik. Evet, kök olarak şu ikisi vavi, diğerleri yai. Evet. Dün söylediğim şeyi unuttu. Unut demiş olduk. Evet, yanımızda e, bir gün daha yanımızda kal.
Ahar diğer demek. Yani burada daha diye tercüme edelim. Bir gün daha. Evet. Allah'ın rızasını umarak, bu hal oluyor İrab açısından. Veya umduğu için de diyebiliriz. Mef'ulün leh de yapabiliriz. Allah'ın rızasını umarak kötülük edeni affetti. Esâe yusi'u musi'un, kötülük eden. Evet. Kuzeydeki köyde bir ev inşa etti. Değil mi? Kuzey köyünde. Evet. Allah'a ihlaslı ve doğru bir şekilde, sağ, doğru bir şekilde dua etti. Yani ihlaslı derken yani sadece Allah rızasını gözeterek, sadık derken de kalbindekini yansıtarak, değil mi? Doğrusu şekilde. Allah'ın kaza ve kaderine razı oldu. Evet, biz terim olarak ayırıyoruz değil mi? Kazayla kaderi. Ee, oyun alanının yani sahanın etrafında üç kez koştu. Her sabah rızk için gayret gösterdi. Rızkının peşinde koştu diyebiliriz. Ee, taşı nehire kuvvetli bir şekilde, güçlü bir şekilde attı. Hepsini ente'ye göre emre hazır yaptık. Evet. Uykudan geç kalktı. Şimdi bunu zamirlere göre mazinin çekimini istiyor. Tabii yine biz sondan başlasaydık güzel olurdu. Önce bir çekimi verelim. Ondan sonra isteyelim. Değil mi? Evet. Afa, hüveden başlayalım. Afa, afe ve afev, afet, afete, afevne, afevte, afevtüme, afevtum, afevti, afevtüme, afevtünne, afevtü, afevne. Biz bağışladık. Ya'fu, ya'fuvani, ya'fune. Ta'fu, ta'fuvani, ya'fune. İkisi aynı. Birinci bapta ve beşinci bapta böyle gelir dedik. Ta'fu, ta'fuvani, ta'fune. Ta'fine, ta'fuvani, ta'fune. A'fu, na'fu. Şu ikisi de aynı olmuş oldu. U'fu, u'fu ve u'fu, u'fi, u'fu ve u'fune diye çekilir. Ama bu işte sadece birinci baba göre çekimleri verdi. Evet, ikinci e, ve üçüncü babta mazide farklı oluyor. Dördüncü babta farklı oluyor. Muzari'de de ikinci babta ayrı, üç ve dörtte ayrı oluyor. Onların çekimini diğer videodan bakarsınız. Evet. Burada hemen eşleştirme vermiş. Kolay olduğu için şunu yapalım. Hemen aradan çıksın. Evet. Müslümanlar Evet, hangisi olacak? Çoğul ve erkek olacak. Gazev değil mi? Savaştılar. Gazvete Bedrin, Bedir Savaşı'nda. Kadın öğretmenler öğrencileri bağışladı. Değil mi? Afavne geliyor. Evet. Fatma Sakat İbni Halib çocuğuna süt içirdi. Evet, saka demek ki sadece su için kullanılmıyormuş. Değil mi? İçirmek anlamında. Eşrabe içirdi. Sakada kullanılıyormuş. Süt, çocuğuna süt içirdi. Oğluna süt içirdi. Yasin, evet, alttaki olacak. Kuşatma günlerinde Halep'te kaldı. İki erkek öğrenci veya iki öğrenci e, sınav sonucuna razı oldu diyeceğiz. Eşleştirmeyi yaptık. Şimdi mazi fiil çekimini yapabiliriz. Evet. Aşağıdaki gibi afa gibi çekiliyor sahada. Ama sa'a ikinci bab, şey üçüncü bab farklı çekiliyor. Afa ise saha ile aynı. Yani saha ile afa birinci bab aşağıda çektiğimiz gibi çekeceğiz. Ama sa'anın çekimi farklı. Maalesef kitap vermediği çekimden dolayı bize alıştırmadan beklemiş. Hocaya bırakmış işi. Evet. Sahat olacak. Elif düşecek. Sahat. Evet. Sahate. Müennesten bahsediyorsak sahate. Erkekten bahsediyorsak sahave olur. E, müennesi kastediyordur büyük ihtimal. Sahav. Evet. Uyandılar, ayıldılar. Evet. Sahavne, sahavte, sahavti, sahavtüme, sahavtünne olacak. Saat hüve istemiş. Sa'a elifi maksure var sonunda. Sa'a hüması sa'a ya'dır müzekkerse sa'ya, müennesse sa'ate. İkisi de olabilir. Onu yazmayı unutmuş işte. Söylemesi lazımdı. Hüve mi? Erkeğin hüması mı, kadının hümasını mı istiyor? Evet. Hüm sa'av ye düştüm. Ee, sa'ayne sa'ayte sa'ayti sa'aytüme sa'aytüm sa'aytünne gelir. Afe afet olacak. Elif düştü. Afev olacak. Afev vav cezimli. Sonunda fazladan elif var. Bu elif e, isimle karışmasın diye gelir. Hünne Afevne kökü vav olduğu için afevne. Afevte, afevti, afevtüme, afevtum, afevtünne şeklinde yapacağız. Evet, seçmemizi istiyor. Doğrusu şu mu yoksa bu mu? Evet, Rama ben attım diyeceğiz. Değil mi? Rameytu. Bunun kökü y'dir. Rameytu. Da'a, da'avtu. Kökü vav. Nesiye, nesitu. Kökü ya. Nesitu. Kur'an'da da geçiyor değil mi? İnni nesitul hut. Nehe, neheytü. Kökü ye. Radiye, raditu. Dördüncü bab. Meşe, meşeytü. Cera, cereytü. Afe, afevtu. Kaza, kazaytu olacak. Mazi çekimlerini pekiştirmiş olduk. Şimdi yerleştirelim diyor. Dönüştürme var mı? Müzekker, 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 müzekker. Çoğul ama yine müfret müzekker gelecek. Bu müennes olacak. Evet, fiili müennes yapacağız ümden dolayı. Evet. Bu fiillerin manasını ve babını söyleyelim. E, Gafa uyuyakaldı değil mi? Birinci bab eliften anlıyoruz. Gafa yagfu. Evet, afa bağışladı. Gafa uyuyakaldı, şekerleme yaptı. Saka yeski suladı, içirdi. İkinci bab. Kaza yakzı hükmetti veya e, tatili vesaire geçirdi. Bakiye yebka kaldı. Afa ya'fu affetti, bağışladı. Sa'a yes'a çabaladı, koştu. Bena yebni inşa etti. Nesiye yense unuttu. Evet, bablarını da söyleyelim bir daha. bir, iki, iki, dört, bir, üç, iki, dört babları. Afayla e, gafe vavidir. Diğerleri yai'dir. Evet, Mimar Sinan Selimiye Camii'ni, Edirne'deki Selimiye Camii'ni inşa etti diyeceğiz. Hoca hata yapan öğrenciyi ye anla kullanılan bir evet kelime, öğrenciye öğrenciyi bağışladı değil mi? Va'fu anni va'fu anna ve gfir lena. Afa anla kullanılır. Bağışladı. Öğrenci yeni kelimeleri tekrar etmediği yeni kelimeleri ne yapmış olabilir? Unuttu. Hayır sahibi, hayır işleyen iki düşman arasında anlaşmayı, değil mi? Barışmayı evet, Ne yaptı? Barışmaya hükmetti olabilir veya barışmaya çabaladı olabilir, değil mi? Fi var burada. Sa'a fi ile kullanılıyordu, değil mi? Sa'a olacak. Gayret gösterdi. Öğrenciler aileleriyle beraber bayram tatilini geçirdi. Anne e, çocuğuna uykudan önce süt içirdi. Sakat olacak. Bunun sonunu değiştireceğiz. Elif-i maksureyi atacağız. T yazacağız. Evet. İtikafta on gün kaldı. Evet. Yorgun kişi oturma sırasında uyuyakaldı. Evet. Müt'ab veya ta'ibun da kullanılır. Ta'ben da kullanılır. Yorgun anlamında. Ee, yorgun kişi oturma sırasında uyuyakaldı. Muzari'nin çekimini yapıyoruz. Yine birinci baba göre vermiş. Yed'u, evet, ted'u olacak. Ted'ine, ted'ine olacak. Evet. Ted'uvani, ted'une, evet. Ted'ine olacak. Ted'u, ente ile hiye aynı olur muzarilerde. Evet. Hüma erkek için olursa yed'uvani, kadın için olursa ted'uvani. Hüm yed'une, sonuna nun koyduk. Hünne yed'une. Onun ikisinin e, birinci babda hümle hünne, entümle entünle aynı geliyordu. Evet. Hayırlı akşamlar diliyorum.